Pardon, içeriden sesler gidiyor olabilir. Şimdi yayında görüyorsunuz mu? Geri duralım. Aha, biri gelmiş. Sonunda bir. <laughs> Sonunda bir. <laughs> Bekle lan, yayın kesilmiş. Ha. BT'den arkadaş. Bir şey yazabiliyor muyuz? İlk yayınım olduğu için. Biri gelmiş. Durun şimdi, beni görüyorsunuz mu bilmiyorum ama. Şöyle tamam. Ne yaptığımı sormayın. <laughs> Görüyor musunuz mu? Kişi yok, görüyor musunuz mu? Canı sıkıcı. Bekleyen kesildi. Ben niye yani olmuyor ya? Can ne? Da. Kimse gelmemiş. Baba. Sesim olabilir. Oynuyorum çünkü bir şey. Ya biri yok, biri gelse. <laughs> Bye bye. Bu kadar çok kısaydı. Hatta.